Herkese merhaba arkadaşlar. Yeniden kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Demet Özdemir ve e, Can Yaman Erkenci Kuş dizisinde birlikte başrolü paylaştılar. Ve çiftimiz dizi döneminde aşk yaşadı ancak aşkları kısa sürdü. Dizi bittikten sonra yollarını ayırdılar ve her ikisi başka aşklara yelken açtı. Biz de çiftimizin yeni görüntülerini ve en özel ve en güzel görüntülerini her zaman olduğu gibi sizlere sunmaktayız. Sizler de videolarımızın daha çok gelmesini istiyorsanız emeğe saygı olarak videolarımı beğenip ve kanalıma abone olmanız yeterli. Bol bol yorum yazın ve bildirimi her zaman açık bırakın ki videolarımı ilk önce siz görün. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.